Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi beş otuz bir Temmuz haftası terazi ve yükselen terazi burçları neler bekliyor? Bunlardan bahsedelim biraz. Ee, bir sürede ara verdik. Malumunuz olduğu üzere elimizde olmayan imkanlardan dolayı, bundan dolayı da özür diliyorum. Umuyorum bundan sonrasında kesintisiz bir şekilde ilerleme şansımız olur. Şimdi e, artık Temmuz ayını bitiriyoruz. Son haftasındayız. Haftaya damgasını vuracak etkileşim yirmi sekiz Temmuz tarihinde Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay olacak arkadaşlar. Ben e, Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ayları çok seviyorum açıkça söylemem gerekirse. Çünkü bir kere astrolojide Aslan Burcu'nu Güneş yönetiyor. E, ve hani o e, cesaretle ilgili olan konular, liderlik meseleleri, gerektiği yerde yumruğumuzu masaya vurmakla alakalı olan konular hep böyle Aslan Burcu'yla alakalı. Bunun yanı sıra aşk, çocuklar, hayattan zevk aldığımız konuları da Aslan Burcu ifade ediyor. Dolayısıyla bu burçta bir yeni ay olması hayatlarımızda o beklediğimiz, özlediğimiz motivasyonu elde edebileceğimiz enerjileri getiriyor aslına bakarsanız. Bundan dolayı çok seviyorum. Ee, diğer taraftan <clears throat> tabii ki siz terazi burçları adına Aslan Burcu'ndaki gerçekleşecek olan yeni ay sizin büyük şans evinizde gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani astrolojik anlamdaki o haritayı gözümüzün önüne getirdiğimizde büyük şans evi, büyük kısmetlerin yer aldığı alanı aslında gösteriyor. Bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor olması da siz terazi burçlarına oldukça şanslı yapıyor aslına bakarsanız bu süreçte. Şimdi hepsini bir konuşalım, neler var. Ee, bir kere astrolojik olarak yeni ay tabii ki hayatlarımızda yeni başlangıçlar yapacağımız bir dönemi aslında gösteriyor. Bu yeni başlangıçları hangi unsurlarda yapacağız? İşte biraz önce konuştuğumuz belki cesaretle alakalı olan konularda yapacağız. Belki liderlik özelliklerimizi sergilemekle ilgili olarak yapacağız. Belki aşkla alakalı olarak yapacağız. Belki çocuk sahibi olmak istiyoruz. Bununla ilgili bir haber alacağız. Diğer taraftan tabii ki hani o hayattan zevk aldığımız, biraz daha hani kendimizi mutlu ve motive hissedebildiğimiz unsurlarda da biraz daha şanslı etkilerin yer alacağını söyleyebilirim. Burada özellikle tabii ki yeni ay zamanında Jüpiter'in de pozitif yönlü bir desteği var arkadaşlar yeni aya. Jüpiter bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gezegeni. Koç burcunda içinde bulunduğumuz süreçte yani ikili ilişkiler, evlilik konuları, e, ticari anlamda yeni ortaklık fırsatları, işle kariyerle alakalı beklemiş olduğunuz o parlama, zıplama veya o liderlik unsurlarının bu alanlardan geliyor olmasıyla ilgili de aslında oldukça şanslı bir sürecin içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Burada Jüpiter yeni ayın gerçekleşeceği gün retroya giriyor arkadaşlar ve yirmi sekiz Kasım'a kadar da sürdürecek retrosunu. Daha önceden kaçan bir takım fırsatların gelmesi olarak yorumluyorum ben bu yeni ay zamanında. Yani bu bir aşk fırsatıysa daha önceden kaçan bir fırsat. Yarım kalan bir ilişki ise daha önceden Bunun tamamlanması veya ne bileyim ticari anlamda bir ortaklık, bir finansör desteği kaçtı, şimdi gelebilir. Veya ne bileyim işle, kariyerle alakalı olarak başvurdunuz ama işten hiç haber gelmedi. Olmasını çok istediğiniz bir iş fırsatıydı. Bu yeni ay zamanı gelebilir. Şimdi Jüpiter retrosu Merkür retrosu gibi değil. Yani bir ilişki yarım kaldı, aman retroya giriyor, şimdi bu ilişkiyi yapmayalım. Böyle bir şey yok arkadaşlar Jüpiter retrosunda. Jüpiter retrolarında daha önceden özellikle içinde finansal bir takım gelişmeleri de barındıran kaçan fırsatların tamamlanması durumları söz konusu olabilir. Bunu unutmayalım. Bu yeni ay zamanında da bu böyle bir kısmetin geliyor olması bana oldukça anlamlı ve güzel geliyor. Büyük şans evinde gerçekleşen bir yeni ay var. Sizi oldukça kısmetli bir pozisyona sokuyor. Diğer taraftan <clears throat> Aslan Burcu'ndaki yeni ayları şuna benzetiyorum ben arkadaşlar. Şimdi hepimiz hayatlarımızda bireysel anlamda bir takım mücadeleler veriyoruz. İşte ne bileyim işte sevgilimiz var, eşimiz var, iş yerinde arkadaşlar, sosyal çevre, çocuklarımız. Hani sürekli bir mücadele, kimseye hayır diyememe durumu. Hallediyorum, tamam onu da becereceğim, bunu da yapıyorum, şöyle ettim. Tamam şimdi sürekli bu anksiyete durumunu yaşıyoruz hepimiz hayatlarımızda. Halbuki hayat bizim kendi hayatımız. Kendi hayatımızda bir figüran rol gibiyiz biz. Ee, işte aslan yeni ayları kendi bireysel hayatlarımızda o figüranlıktan çıkıp artık hayatımızın başrolünü oynayacağımız gelişmeleri bize gösterir arkadaşlar. Aslan yeni aylarını ondan dolayı da seviyorum. Ve siz terazi burçları adına sosyal çevrenizde, arkadaşlık ortamlarında artık yeni bir dönem başlıyor sizler adına. Belki yeni grup faaliyetleri, etrafça fark edilmek, insanların size talepte bulunması, ne olur bizim yanımızda ol, ne olur bizimle birlikte gel, ne olur bize destek ol, sen olmazsan biz bu işi beceremeyiz söylemleri. Ee, organizasyon, davetler, e, her türlü e, grup çalışmaları içerisinde sizin fikrinize ihtiyaç duyulması, liderliğinize ve organize yeteneklerinize e, ihtiyaç duyulması bu yeni ay zamanında ortaya çıkacak. Jüpiter desteği olduğu için parasal anlamda geri dönüşleri ve faydasıyla birlikte gelecek arkadaşlar sizlere. Bu açıdan değerlendirdiğimizde çok güzel bir yeni ay. Ama tabii ki şimdi astroloji konuşuyoruz. Hep böyle gökyüzü güzel bir takım kısmetli başlangıçlar veriyor. Ama yanına da böyle ama diye böyle veya virgül koyup böyle bir de şu var diye koyuyor ya arkadaşlar. Bu yeni ay zamanında da var mı? Var. Bir kere Merkür çok e, aktif bir e, rolde bu hafta içerisinde. Özellikle yeni ayın hemen öncesinde Merkür'ün Mars'la stresli bir etkileşimi var. Mars içinde bulunduğumuz dönemde Boğa burcunda, yani parayı, finansı temsil eden bir burçta ve zarar gördüğü pozisyonda Mars. Mars da savaş gezegeni biliyorsunuz.
Burada Merkür ve Mars arasındaki stres, e, finansal ve parasal konularla ilgili bir takım tartışmaları, paylaşmadaki bir takım sıkıntıları, borçların biraz daha böyle sık boğaz etmesi durumunu, belki kredisel bir takım durumlar varsa veya eşinizin veya partnerinizin gelirleriyle alakalı olan bir takım sorunlar varsa buradaki gerginlikleri bu yeni ay zamanında ortaya çıkartacak. Yani siz evet liderlik özelliklerinizi sergileyeceksiniz ama hani parasal, finansal konularla alakalı bir takım atışmalar burada söz konusu olabilir. Diğer taraftan yeni ayı geçirdik. Hemen cumartesi gününe geliyorum. Merkür'ün Satürn'le stresli bir etkileşimi var. Satürn e, Kova burcunda içinde bulunduğumuz dönemde ve siz terazi burçları adına hayattan zevk aldığımız konular, aşk, çocuklar, hobilerle alakalı meseleleri ifade ediyor. Buralarda o hayattan zevk alma konusunda biraz o depresiviteyi arttırabilir. Aslan yeni ayı bunu veriyor. Evet, zevk almak istiyorsunuz. Yeni bir takım girişimlerde e, bulunmak istiyorsunuz. Belki biraz daha kendinizi mutlu hissetmek istiyorsunuz ama hani elinizde olmayan bir takım şartlar, sorumluluklar e, veya kısıtlamalar sizi buralarda baskı altına alabilir. Buralarda yılmıyoruz. Buralarda mücadelemize devam ediyoruz. Çünkü Aslan yeni ayının gerçekten çok güzel ve destekleyici bir etkisi var arkadaşlar. Sonunda Ağustos'un ortasına kadar geçerli olan bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla sonu bizler için iyi olacak diyebilirim. Terazi burçları adına söylüyorum bunu. Ee, kısmetli bir e, yeni ay zamanındayız. Umuyorum tüm kısmetiyle gelsin sizlere de. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili terazi burçları.